Başladı mı? Evet. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konumuz yeni gelen peti inceliyoruz.
Ya çabuk buraya gelmen lazım Kuzey. Burada çok ilginç şeyler oluyor. Yanıma gel çabuk.
Neredesin sen?
Çok ilginç ilginç isimleri olan burada şeyler var, karakterler var. Okuyamıyorum.
Dur baba, senin yanına geleyim ben.
Ya mutlaka gelmen lazım. Şu isimleri bir gör ya. Bu nedir ya? Bak. Burada Zaletrex var. Bak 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 şu adamın ismine bak. Nereye gitti lan o? Bak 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 böyle isim olur mu?
Oha!
Bu ne biçim bir isimdir ya?
Alman ismi bu, Alman ismi.
Hayır, Alman isimlerinde de böyle böyle harfler yok. Bunlar nasıl yazmış? He, bak.
Adamlar nasıl?
Bunları nasıl yazdıklarını tahmin edebiliyorum.
Nasıl?
Şimdi bir harfini yazmış. Tamam mı? Sonra alfabenin karakterini değiştirmiş. Mesela başka bir alfabetik karakterle yazmış. Ondan sonra da oraya öyle bir işaret çıkmış.
Oha!
Gizemi çözdüm. Nasıl?
Bakın arkadaşlar.
Bak bir tane de burada var. Gel bak. Bu isim çok daha garip.
Ne?
Bak bak gel. Bak yanıma gel gel. Buradayım gel.
Geldim.
Gördün mü bu ismi?
Evet. Oha! Flicker'ın F'si.
<laughs> Ortada bir 7'ye benzer bir şey var. Bir tane kare var. Z var.
Bir de I var.
Bir de I var. Fudos, Fuzos, gazoz gibi.
Neyse arkadaşlar, konumuza geçelim.
Hadi gidelim.
Öncelikle neler geldiğini tanıtacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Axolotl diye bir pet gelmiş ama okuması çok zor. Ben bunu almıştım.
Evet, balona benziyor.
Ve eğlenceli bukalemun diye bir şey varmış. Ben bunları alamadım maalesef. Babam bana almadığı için.
Vah vah.
Bir de ördek
Üzüldüm senin için.
ve arkadaşlar
Yani resmen şurada ağlıyorum. O kadar üzüldüm.
artık birazcık konuşmamı engelleme.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi çok güzel bir şey var. Buradaydı. Ben aldım. Ördek kostümü yine geldi arkadaşlar.
Giy bakayım.
Ha?
Giy bakayım ördek kostümünü.
Giyeyim. Arkadaşlar giyiyorum ördek kostümünü.
Giydim. Ördek kostümü böyle bir şey. Bak ördek.
Bu ne oğlum? Bir de hiç
Şimdi sen göreceksin.
ördeğe benzemiyor. Ana. Aa. Vay. <laughs> Gerçekten çok şeker bir ördekmişsin ya. <laughs> Petim gibi dolan yanında gel. <laughs>
Ben tekrar insana dönüştüm.
Hmm.
Dur bir daha dönüşeyim.
Vay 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 vay. Çok iyi bir özellik.
Aa, 4 petim var baba. Bak 4 petim var.
Kaç tane pet çıkardım bak, gördün mü?
3 petim var.
Bunlar çıkaramıyorlar.
Bak böyle yarım tut. Yanında hepsi. <laughs>
Hı.
Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gidelim.
Nereye?
Diğerlerine bakalım. Arkadaşlar burada da binek bir pet var. Ve burada beyaz köpek balığı var ve beyaz köpek balığının kostümü var.
Köpek balığının üstüne binebiliyor musun?
Evet. Binemiyorum.
Hı.
3 tane olursa eğer binebiliyor.
Hmm.
Neyse. Burada da rainbow kostümleri var. Babam da bana yakında bunları alacak. 6 günde olmadan alması gerekiyor bunları. Onları da 5 gün sonra falan alacak.
Öyle mi?
Değil mi bu üçünü de?
İyi de bundan benim niye haberim yok?
Ben söylemeyi unuttum.
Ha, şimdi söylüyorsun yani.
Evet.
Canlı yayında böyle teklifler yapıyorsun bana, öyle mi?
Evet, ben canlı yayında. Canlı yayın değil ki bu.
He, doğru.
Bu canlı yayın mı? Arkadaşlar burada da mavi balık var. Arkadaşlar bunu alalım. Gördüğünüz gibi çok güzel. Geç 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 bunları. Arkadaşlar burada da evinize koymak için kaykay şeyleri var. Burada da kostüm var. Ama buna neden bisiklet demişler bilmiyorum.
Bence bisikletçi kostümü.
Evet de bisikletçi kostümü olsa bisikletçi kostümü derlerdi.
Bisikletçiler böyle giyiniyor genelde.
Neden bisiklet demişler direkt?
Yani bisikletçi kostümü yazmak herhalde uzun gelmiş. O yüzden öyle direkt bisiklet yazmışlar.
Ha. Bir de ekstrem kaykay var. Bunu da alalım. Evet aldık arkadaşlar. Bir de bu var. Ekstrem uçurtma. Ekstrem bisiklet. Bisiklet. <laughs> Ya bir şey diyeceğim. Hı, tamam.
Ne kadar çok param var ya. 81 bin mi?
Evet.
Yok.
Sen aldın ya.
Hmm. Ben alıyorum. Bana hiç para veremiyorsun sen. Böyle fakir fakir dolaşıyorum ben. Niye öyle?
Evet. Ay şimdi Apollo neydi adı? Neyse o petimize bakıyoruz. Kuzey seni koymak zorundayım. Evet arkadaşlar çok uzun bir yerde. Aha burada. Ben bunu büyütmüştüm arkadaşlar. Küçük halini gördünüz mü bilmiyorum. Şurada var arkadaşlar küçük hali. Almasanız bile görebilirsiniz. İşte arkadaşlar Axolotl Pet böyle bir şey. Gel baba bak. Robota ışınlan.
Nereye geleyim?
Gel bak. Gel şimdi bak. Bu pet burada. Bakın tatil güncellemesini incelerken söylemiştim. Gelecek diye, bu pet yakında gelir diye söylemiştim. Bakın ay çok tatlı ya.
Hatırladım. Bak. Ben de indim üstüne.
Evet. Arkadaşlar böyle üstüne de binebilirsiniz. Hop buradan şuraya atlayalım.
Hani gitmiyor bu. Nereye?
Oraya. Gördüğünüz gibi tavşanı gördünüz.
Tavşan nerede?
Neyse aşağı atla.
Ama yere düşüyorum az kalsın.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bir şey fark ettiniz mi? Diğerlerinin isimleri de bu isimlerle aynı. Bu yazılarla yani.
Allah Allah. Oyunu Japonlar mı basmış ya?
Oyunu Japonlar basmış.
Vay hain Japonlar.
Hain Japonlar. La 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 la.
Kuzey, sen nasıl öyle yürüyorsun böyle yampiri yampiri? Ben de öyle yürümek istiyorum.
Ne? Böyle mi?
Ha, nasıl yürüyorsun öyle?
O çocuk olunca oluyor.
Nasıl çocuk olunca?
Çocuk olunca oluyor işte.
İşte onun olduğu bir yer yok. Nerede oluyor?
Ya kostümlere bas bir.
Kostümlere basıyorum.
Oradan yürüyüşleri seç.
Kostüm. Bu mu kostümler?
Evet, aşağı in. Oradan bir öyle çok aşağı değil.
Hı.
Bak orada bir insan yürüyor ya, ona bas.
Heh.
Hem, bak şurada küçücük biri var.
Şu mu?
Bak bir dakika.
Bir tane paralı. Bir dakika, bu değil. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Heh, bu.
Bunu mu?
Evet, bu oluyor.
Tamam.
Öyle.
Satın alıyorum. Bakayım nasıl yürüyeceğim. Ben de senin gibi yampir yampir yürümek istiyorum.
<laughs>
<laughs> Çok komik yürüyor ya. Çok sevdim ben bunu.
Evet.
<laughs> Kuzey. Hmm,
Çok güzel.
hmm. Mutlu mutlu yürüyor değil mi?
Evet, mutlu mutlu.
<laughs> Kuşlar, kelebekler.
<laughs> Evet. Bak arkadaşlar, size sürpriz kutuların yerini göstereyim mi? Bakın. Burada bir tane var sürpriz kutu ama ben aldım.
Hangisi nerede?
Bak şurada.
Nerede oğlum?
Burada güneşlenen top var ya, orada. Aha, bak sürpriz kutu.
Bak. Vay. Bunun içinden para çıktı.
Burada. Bak şimdi gel.
Başka var mı?
Sana bir daha göstereyim. Gel bir. Beni takip et.
Geliyorum.
Nerede olduğunu bir de sana daha göstereyim. Bir tane daha var. Gelin. O da çadırın orada arkadaşlar. Evet, şu muydu? Hepsinin içine bir gir. Bunda değil herhalde.
Bunda da değil.
İyice bir gir.
Bu kutular gözükmüyor mu peki?
Gözükmüyor.
O zaman şuradadır.
Baba bir dakika. Baba.
Hı.
Şunlardan birinde şunda ya. Şunda işte.
Heh, buldum. Gene para geldi.
Evet. Gel sana bir tane daha göstereyim. Gel sana götüreyim Karabaş. Başka neredeydi? Gel şimdi.
Hı. Hı.
Gel. Heh. Pet Shop'a gidiyoruz baba. Burada bir sürpriz kutu vardır herhalde. Ah. Şimdi şuraya bir git. Gel benimle. Ay, oraya değil. Şöyle.
Hı?
Şöyle git baba, gel. Orada değil. Babam gördüğünüz gibi geliyor.
Nerede oğlum? Ben seni kaybettim.
Ya buradayım.
Ha. Hı.
Buradan geç.
Burası neresi?
Şimdi buranın tepesinde şey var.
Hiç bilmiyorum. Ne var?
Buranın tepesinde bir tane sürpriz kutu var.
Şurada mı?
Evet, tepesinde.
Oraya nasıl çıkacak oğlum ben?
Bilmiyorum. Kostüm kullanman lazım.
Kostüm mü? Kostümüm yok ki benim.
Yok mu?
Kanatlarım var ama uçamıyorum bile. Görmüyor musun? Şu halime bak.
Ha.
Buraya nasıl çıkayım ben?
Doğru. Baba, ben seni uçakla çıkarırım.
Aa, iyi fikir. Burada uçak kullanabiliyor musun?
Kullanıyor. Hafif uçağı... Aa, burada araç kullanamazsın diyor.
Ya gördün mü? Yasakmış. Trafik kuralları diye bir şey var.
Aa.
Ya Kuzey Efendi.
Daha kostüm gerekiyor.
Hmm.
Keşke sırt alma falan olsaydı. Seni kostümle alar götürürdüm.
<laughs> Kucağıma alamıyor mu ya? Roblox'ta alabiliyordun.
Alamıyorsun bunda.
Hmm.
Gel sana öteki sürpriz kutunun yerini göstereyim.
Ne yapalım?
Buradan çıkıyorsun. Gel eve ışınlan baba.
Evet.
Şimdi şu var ya karşındaki turuncu beyaz şey.
Hı.
Oraya git.
Buradan içeri mi gireyim?
Hayır, içeri gir. İçeri gir.
Tamam.
Şimdi dur bir dön oradan.
Hı.
Ha, şuradaki kapı var ya, oraya gir. Buradaki kapı.
Tamam. Vay.
Burada.
Burada da var bir tane.
Orası bize şeye götürüyor.
Başka bir gezegene mi?
Hayır. Buraya. Bak gel, bir de burada var. Ama onun için bebek alma. Bebek olman lazım.
Bebek mi?
Evet.
Nasıl bebek olacağım oğlum? Koskoca adam, bıyıklarım bile var.
Para gerekiyor.
He?
Para gerekiyor.
Para gerekiyor. Tamam, alırız.
10 elmas.
Bakayım. 10 elmas mı?
Evet.
Ya. 10 elmas dediğin nedir ya? Bak şimdi. Hı. Şundan mı olacağım yani? Şu mu?
Evet o.
Tamam, var benim 10 elmasım. Hemen bebek oluyorum. Inga, hadi bakalım.
Şimdi ben de bebek olayım.
Ne? Bu ne oğlum?
Nene.
Gerçekten bebeğim. <laughs> Tipe bak.
Evet. Evet şimdi.
Bebek oldum. Şimdi gel.
Hı.
Sırtım açılıyor. Bakın.
Nereye gittin?
Ya. Niye? Neredesin?
Çocuk nereye gittin?
Ne? Bana çocuk deme. Hoşlanmıyorum.
Bebek.
Bebek de o zaman bana.
Ne bu kabarcıkları kim çıkarıyor?
Benim petim çıkıyor.
Hı.
Buraya gir, burada.
Burada mı?
Hayır. Bunun içine gir.
Buraya mı?
Evet.
İnanamıyorum. 5 tane şey geldi. Elmas geldi. Aa, bebek kostümünün 5 elmasını böylece kurtarmış olduk.
5 elmas değildik o. 10 elmastı.
Tamam işte.
Ama en azından 5 elmas olmuş oldu.
Onu diyorum işte. 10 elmasın 5'ini kurtardık.
Evet.
Yani bu bebek kostüm bana 5 elmasa gelmiş oldu.
Evet. Ben yine bir normal halime dönüşeyim.
Çok akıllıyım. Ben böyle kalmak istiyorum.
Tamam öyle kal. Ama biraz yavaş yürüsün onda.
Olmaz. Beni beklemek zorundasın.
Tamam hadi gel o zaman.
Hızlı gitme. Bak ne? Ne yavaş. Belki senden hızlı gibiyim yani. Görüyor musun?
Belki hızlısın, belki değilsin. Arkadaşlar şimdi bakalım petimize. Ay. Kostüm. Bir dakika, beyaz köpek balığı şeyine bakacağım ben. Heh, ay çok güzel oldu. Şuna da arkadaşlar şu mu? Budur herhalde. Evet, eldiven var mı? Evet, eldiven. Ayakkabılar. Evet, bu. Bak. Oldu mu?
Harika. Keşke şu kostümlerden bende de olsa ya.
Evet.
Şuraya bak, çeşit çeşit. Neyse, bu eski halimize nasıl dönüyorduk ya?
Şeye bas. Telefona sonra şeye bas işte.
Ha, gene o aynı yere mi basacağız?
Yine aynı bas. Çocuk olma yerine.
Şu mu bizim şey?
Evet, o çocuk olma.
Şu ne acaba ya? 5000 lira alıp deneyeceğim.
Böyle bir şey bu. Ninja gibi yürüyor.
Bu ne lan?
Hı?
Aha, zombi gibi yürüyor. Bunu mu oynuyorsun? Bunu mu alsam acaba? Karateci.
Karateci.
Hemen boşver. Ben şunu alayım. Devam edelim. Normal koşumuz hangisiydi ya?
İyi bu işte.
Yok, ben o senin gibi yürüyen hangisiydi? Şuydu değil mi? Ben buna bu muydu?
Buydu.
Emin misin? Tamam.
Evet.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi köpek balığı kostümü çok güzel oldu değil mi?
Muhteşem.
Şimdi arkadaşlar. Bakalım bilimci koleksiyonu. Biz aldık. Buna bakalım. Arkadaşlar bir dakika şimdi. Bilimci. Evet arkadaşlar bilimci oluyoruz. Bilimci, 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 bilim. Evet. Arkadaşlar bakalım bilimci kostümü nasılmış? Böyle bir saç.
Ana, bana benziyor ha.
Evet. Sonra böyle bir yüz.
<laughs>
Yüzün yeşil olacak.
Bıyık yapsana bir tane. <laughs>
Evet doğru. Bıyık lazım. Buna bıyık, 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 bıyık.
Bir de benim gözlerim öyle değil ki.
Bıyık mı bırakacağım?
Tabii oğlum, bıyık bulacaksın bir yerde.
Bu mu?
Tabii ki de o. <laughs> He,
Evet. Senin çantan var mı?
çantam yok.
Ama kanatları var.
Kanatlarım var.
Şu.
Muhteşem kanatlarım bana özel. Sende yoktur o kesin.
Ama ben şimdi tişörtünü giyeceğim.
Tişört. Hmm. Bu tişörtten de yok. Bunu bana özel diktiler bu oyunda. Senin haberin yok.
Hayır.
Oyunun yöneticileri telefonla aradı. Size özel bir tane gömlek diktik. Alır mısınız dedi. Ben de aldım.
Hayır bak bende de var.
Vay. Demek ki beni kandırmışlar. Sana da yapmışlar aynısını.
Turuncu ayakkabı.
Bak bu turuncu ayakkabıyı bana özel yaptılar. Biliyor musun? Bir tek sana özel yapıyor. Onu hayatta bulamazsın. Artık bu konuda da beni kandırmamışlardır. Yani öyle tahmin.
Burada.
Onda da kandırmışlar galiba.
Eldiven yok. Evet, çan.
Eldiven var canım, olmaz olur mu?
Nerede?
Bak eldivenlerim şeffaf görünmüyor.
Ya baba ya. Neyse. Kanatlara bakalım. Bu mu?
He, kanat ha.
Evet.
Demek buradan da varmış. Çok pahalı bir kanattır bu ha. Yaklaşık 150 milyon.
Bak aynen oldum. Bir dakika dur bir.
<laughs> Merhaba. İkiz olduk. Hiçbir farkımız yok sanki.
Bak.
Yani sana bakınca kendimi görüyor gibiyim.
Tahmin edin hangimiz? Bir dakika. Arkadaşlar ama ismimi görüyorsunuz.
İşte ismimi gördüğün için böyle bir tahminde bulunamıyorlar.
Bir dakika bak şimdi.
Maalesef.
Şöyle yapalım. Bir dakika bak. Ha, sen böyle dur. Ben böyle durayım. Arkadaşlar hepiniz gözlerini kapatsın. Şimdi karışacağız. Kapatın ha gözlerinizi. Açık tutmayın.
Ben de kapatayım mı?
Hayır sen kapatma.
Ya dur, ne güzel karışmıştık, dur.
Baba ismin görünüyor. Ha. Bir dakika ya. Baba dur. Öyle baba bir şey diyeceğim. İsminin görünmemesi gerekiyor.
Ha tamam.
Ha. Arkadaşlar bir dakika. İkimiz de petimizi çıkaralım. Bakalım tahmin edebilecekler mi? Petini çıkar baba.
Petim nerede benim?
Telefonunda.
Hı. Doğru, senin petin büyük bir pet değil miydi?
Çıkar onu.
Yani çıkar dediğin üstüne...
Çıkar. O kadar.
Ha, bu kadar mı? Ha tamam.
Evet. Heh. Şimdi arkadaşlar gözlerinizi açabilirsiniz. Bakalım sizce kim? Sizce kim Kuzey? Kim? Babam. Evet, gördüğünüz gibi. Doğru mu tahmin ettiniz bilmiyorum. Neyse.
Ben doğru tahmin ettim.
Çünkü sen gözlerini açıktı.
Çünkü ben olduğumu biliyordum.
Evet. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi gelin bakalım başka ne yapabiliriz? Yeni gelen şeylerle ilgili. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi kış kutusu 200 lira olmuş. Reklamlaydı eskiden. Şimdi arkadaşlar bakalım ne yapacağız? Ve arkadaşlar XDRP diye bir şey varmış. Duydum ben. XDRP diye bir şey varmış. Yakında çıkacakmış. Bekleniyor.
Ne işe yarıyor?
Yeni bir oyunu. PKXD değil ama PKXD'ye benzeyen bir oyun. Yani PKXD karakterleri var.
Allah Allah.
Yakında diyor. Daha çıkmamış yani oyun.
Neydi ismi?
XDRP'ydi.
XDRP.
Evet.
He, bence o şeydir ya. Görevler falan vardır. Onları yapıyorsundur.
Evet.
Maceralı bir şey olabilir.
Evet de RP gerçek hayat demektir.
Evet.
Yani gerçek hayat gibi bir şey sanırım bu.
Role playing demek o.
Role playing mi?
Hı hı. Rol yapmak anlamında yani.
Role playing. Rol yapmak.
XD role playing.
Arkadaşlar son bir kez Crazy Run'da yarışıp bitirelim hadi.
Hı,
Gel baba.
geldim. Yalnız ikimiz de birbirimize benziyoruz.
Gel.
Ben kazanırsam çok şaşırma.
Evet. Giriyor. Beni attı sandım oyundan birden, ne oldu? Arkadaşlar.
Beni de attı sandım. Tam atmış gibi yaptı. Sonra geri döndü.
Gidiyoruz.
Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Yürü lan.
İlk önce ben zıpladım.
Hoppa.
Oba! Önde gidiyorum.
Hoppa.
Önde gidiyorum. Oba.
Hoppa.
Millet ne biçim uçuyor ya?
Hoppa. Hoppa. Oo. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Göklere doğru. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar suya düştük. Şimdi size bir taktik vereceğim. Dalınca daha hızlı yüzüyorsunuz.
Ben dalamıyorum. Neden?
Aşağı oka basacaksın.
Ama basmayacaksın. Basılı tutacaksın ona. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Baba ben bitirdim.
Ben de bitirdim. Hop.
Bakalım kim kim olmuş. Sen sonuncu baba, ben beşinci olmuşum.
Gene mi sonuncu oldum ya?
Evet.
Bu haksızlık ya. Olamaz yani.
Ya aslında keşke.
Sonuncu olmamışım. Sondan üçüncü olmuşum.
Evet, sonuncu üçüncü olmuşsun. Bakayım.
<laughs>
Ama o benim baba.
Ne?
O benim baba. O benim baba.
<laughs>
Kuzey yazıyor ya. Görmüyor musun?
Evet.
Bakayım gerçekten mi? Bir dakika baba, sen yoksun listede.
Sekizinciyim oğlum.
Ha, gördüm. Arkadaşlar şimdi gelin. Beynim yandı arkadaşlar. Birden kendimi bulutların arasında hissettim. Sen de hissettin mi öyle?
Evet. Bulutların üzerinden dünyaya düştüm.
Ben de.
Evet.
Evet arkadaşlar, bizim bugünkü videomuz bitti. Hepinizi çok seviyoruz. Yanaklarınızdan öpüyoruz. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.